Parayı veren düdüğü çalıyor. Biz boks severlere de çaresizce izlemek kalıyor. Amerikan zengin bebesi YouTuber Jake Paul yine parasını verdi, Netflix'te arkasında boksun yıldız isimlerinden Tank Davis ile bir boks maçı ayarlamış. Şov maçı arkadaşlar, bakın unutmayın. Mike Tyson'da da aynı muhabbet olmuştu. Ben ağır eleştirdim, şöyle bir video paylaşmıştım. Ya beyler, ortada bir boks maçı yok ki. Ya bana göre yok. Bu tamamen bir sirk şov. Yorumlarda herkes beni ağır eleştirip sen bu işten anlamıyorsun. Mike Tyson'a nasıl bunları söylersin? Mike Tyson onu yatıracak, knockout edecek demiştiniz ki. Sonra dediniz ki kardeş sen haklıymışsın. Bakın zaten bunun bir şov maçı olduğunu belirtmek zorundalar. Tank Davis 60 kilo, Jake Paul 90 küsür kilo. Arkadaşlar bu arada bu adam bu kadar para veriyorsa, 100 milyon dolar garanti para veriyorsa herhalde kendini dövdürecek hali yok. Tank Davis'in de arka planda bu bir emeklilik maçı. Basıp gitme maçı. Neden? Kişisel hayatında bir problemi var. Bu adamın şiddetle alakalı bazı sorunları var. Geçen tutuklanmıştı. Büyük ihtimalle boksu da bırakacak. Kafasında bitirdi boksu. Parasını alacak, hayatına bakacak. Biz neden böyle öfkeyle, sinirle bunları izliyoruz? Çünkü saygı duyduğumuz bazı isimlerin, ki başka dövüşçüler de var biliyorsunuz. Başka dövüş branşlarından Jake Paul'la maç yapanlar. Yani para uğruna bir yerde belli bir yaştan sonra saygınlığı bırakıp parayı tercih etmeleri. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Tartışmaya açık bir konu.